Hoş geldiniz. Merhabalar. Umarım herkes iyidir. Biz çok iyiyiz. Harika bir hava var. Güneşli bir hava. Bugün ve yarın sokağa çıkma yasağı var ama biz bahçede şöyle güzel ve keyifli bir çekim yapalım. Hem de birbirimizle sohbet edelim istedik.
Evet.
Bugün çok güzel bir konu var. Konu var. Sizin de beğeneceğinizi umuyoruz. Konumuzu söyleyin bakalım.
Bugün köy hayatı mı, karavan hayatı mı bunu konuşacağız. Köy hayatının artıları, karavan hayatının artıları ve eksileri. Tabii kendimiz bildiğimiz kadarıyla hani bunu bahsedeceğiz. Karavan hayatını henüz bilmiyoruz ama köy hayatında 4 yıllık bir tecrübemiz var.
Tamam, bir tane daha gel.
Bunlarla ilgili size bilgi vermeye çalışacağız. Sizin de yorumlarınızı tabii bekliyor olacağız bu sırada. Sizin de karavanı olanlar olabilir aranızda. O zaman başlayalım mı?
Evet, başlayalım hadi bakalım. Evet, karavan hayatı mı daha güzel yoksa köy hayatı mı? Bence değişik bir sohbet olacağını umuyorum.
Ya benim için de öyle. İkisi de bizim hayallerimizde olan bir yaşam şekli. Ama tabii köy hayatı şu an için ulaştığımız bir şey, hedeflediğimiz bir şeydi. Onu yaptık. Çünkü çocuklarımız var. Karavan hayatında okula gitmek, çocukları okula göndermek zor olduğundan dolayı köy hayatını tercih ettik. Ama hedeflerimizde karavan hayatını yaşamak da var, değil mi?
Aynen öyle. Hı.
Evet. O zaman sana sorayım. Köy hayatının sence karavan hayatına göre avantajları ne olabilir?
Evet. Avantajlarından bir tanesi mesela köy hayatında organik tarım yapabiliyorsunuz. Böyle bir şansınız var. Ektiğiniz ürünleri, mahsullerini alıp yiyebiliyorsunuz. Sevdiklerinizle paylaşabiliyorsunuz. Fakat karavan hayatında böyle bir şey yapmanız mümkün değil. Çünkü orada hani ekip biçebileceğiniz bir alan yok. Hani ancak küçük saksılarda belki bir şeyler yetiştirme ihtimali olabilir. Onu da hani bilemiyorum ne kadar sağlıklı olur.
Şöyle gördüğünüz gibi organik tarım yapmak için köy hayatı tabii ki birebir yani. Evet aşkım, şimdi peki karavan hayatının köy hayatına göre avantajı sence nedir? Aklına gelenleri bizimle paylaş.
Ya ben gezmeyi seven, hareket halinde olmayı seven bir insanım. Zaten köye göçmeden önceki iş hayatımda da sürekli şehir şehir gezen bir insandım. İş sebebiyle. Karavan hayatının bu güzelliği var. Bir yerde sabit kalmıyorsunuz. Bir hafta, birkaç gün bulunduğunuz yerden kalkıp gidebiliyorsunuz. Tamamen kalma şeyi sizin inisiyatifinizde. O yönden karavan hayatı hani sürekli yer değiştirmek açısından bence çok güzel. Yani sürekli farklı bir yerde uyanma şansınız var. Her gün farklı bir manzarada kalkabiliyorsunuz. Ama köy hayatında hep aynı manzarada <laughs> uyanıyorsunuz. Evet, senin için karavan hayatının artıları ne olabilir peki? Mesela neden hani bir karavan hayatı hayalin var?
Çünkü istediğimiz yere gitme şansımız var. Daha böyle küçük, mini, daha böyle basit bir hayatı var karavan hayatının. O yüzden hoşuma gidiyor. Daha böyle entelektüel <laughs> geliyor bana. Daha güzel duruyor yani. Daha çok şey yere görme şansın oluyor. Yani geziyorsun açıkçası. Çünkü köy hayatında gezme şansın hiç yok. Gezme şansın şöyle günübirlik gidebiliyorsun. Kalamıyorsun. İşte akşam hayvanlara yetişeceğim derdi var. Öyle bir problem var. O da insanı işte bir süre sonra tabii böyle şey yapıyor yani gezmeyi seven biri için yoruyor. Uzaklaştırıyor ama güzel yani bence ben o yüzden karavan hayatını seviyorum. Ya tabii insanoğlu her şeyi uzun süre zaten yapamaz. Hani bir kısım bir süre böyle karavan hayatı yaşayıp sonra yine tekrar köy hayatına geçiş yapabiliriz.
Evet işte karavan hayatı ne kadar güzel olsa da hareket halinde olsanız da bunlarla vakit geçiremiyorsunuz. Bunlara sahip olamıyorsunuz. Bunların ya bu hayvan bakmanın da ayrı bir hazzı, ayrı bir tatmini var. Yani biz bunları küçücükken aldık biliyorsunuz, elimizde büyüdüler. Çok zor ama çok güzel. Şuna baksanıza yani <laughs> nasıl tatlı. İşte karavan hayatında da bunu yaşayamıyorsunuz. Ya ikisinin de artıları ve dezavantajları var. En güzeli kışın ve baharda köy hayatı yaşayıp yazın karavanda yaşamak. Tabii karavan hayatında şunu da düşünüyorum. Yani çok küçük bir alanda tuvalet, <laughs> banyo ihtiyacını düşünsene.
Aynen o biraz zor.
Sürekli bir su ihtiyacı var. Aracın belli bir su kapasitesi var. Sürekli o bir yerden su bulup araca su temin etmen lazım. Giderini, pis giderini şey yapman lazım. Ya tabii kulağa çok hoş gelse de çok zor yanları olduğunu düşünüyorum ben karavanın da. Ama tabii yaşayıp görmek lazım.
Karavanı olan izleyicilerimizden hani yorumlara yazmalarını rica ediyorum. Hani artısı nedir sizce, eksisi nedir? Ya da iki hayatı da deneyimlemiş, köy ve karavan hayatını deneyimlemişleriniz varsa aranızda bize yazarsanız seviniriz. Bu arada karavan fiyatları da inanılmaz pahalı. Yani ev fiyatına neredeyse karavanlar var.
Aynen öyle.
Yani gerçekten karavan almak da bayağı bir lüks işi. Ya evini satacaksın, <laughs> karavan alacaksın.
Kesin. Evet evet.
Yani ikisini tercih etmek gerçekten acayip bir para gerekiyor.
Devir devir değişti gerçekten. Eskiden şöyleydi, ev sahibi olmak bir lükstü. <laughs> Ev sahibi olamazdı. Şimdi de karavan sahibi olmak bir lüks olmaya başladı. Gerçekten karavan sektörü coştu gidiyor artık insanlar çünkü evlerine tıkılmış durumda ve bunun patlaması olarak artık böyle seneler sonra ortaya çıktı ve karavan hayatı şu an çok büyük bir revaç gösteriyor. Gerçekten çok pahalı yani. Zor. <laughs>
Ya bir de tabii biz şimdi çocuklu bir aile olduğumuz için yani ister istemez bize bir yerleşik düzen gerekiyor.
Evet,
Hani çocukların okulu, yaşam şeklimizden dolayı ama ya herkesin bizim gibi bir herkesin çoluk çocuğu yok.
tabii. Aynen.
Ya şimdi bekar olsaydın mesela ne yapardın?
Evet.
Hayır, bekar olsaydın diyorum, yani çocuğun olmasaydı eşinden ne yapardın?
Yani çocuğum olmasaydı tabii. Evet, gezerdim yani. Ama o evet karavan tercih ederdim.
Karavanı mı tercih ederdin?
Ya şöyle hem tercih ederdim hem bunu da tercih ederdim. Yani bilmiyorum ki o anda ne hissettiğimi.
Ya ikisinin de gerçekten artısı ve eksisi aslında eşit yani.
İkisini evet yani
Ya birinin o şeyi öbürünün şeyini tamamlıyor. <laughs> Hani değişik bir durum. Ama bence ikisini de insan hayatında deneyimlemeli yani.
kesinlikle.
Toprakla haşır neşir olmalı, hayvan büyütmeli, hayvan bakmalı, hayvan otlatmalı. Ya o hazzı da yaşamalı ama kendini yollara, uçsuz bucaksız diyarlara doğru seyahatlere de çıkarmalı insan. İnsan kitaplardan değil, yaşarak hayatı öğreniyor.
Evet.
Bence gezip görmeli ama belli bir zaman sonra toprağa da işlemeli yani bir şeyler.
Tabii çok gezen de bilir, çok okuyan bilir.
Değil mi?
Kesinlikle öyle yani ben de katılıyorum. İnsanoğlu her türlü şeyi istediği zevki yani denemeli bence. Çünkü karavan hayatı da çok farklı, çok güzel deneyimleri olan bir hayat. Biz de izliyoruz karavan hayatı olan aileleri, eşleri, insanları. Güzel ve keyifli yani insanı cezbediyor gerçekten.
Ya şu karavanın arka kapısını açıyor da böyle inanılmaz bir manzara çıkıyor ya.
<laughs> Evet. Aynen evet. Ya şöyle ben mesela köy hayatında işte şimdi çocuklar var, hayvanlar falan var ya mesela Karavan hayatında şunu isterdim yani şunu özledim açıkçası.
O gerçekten.
Hiçbir sorumluluğum olmayacak. Ne kedi ne köpek, hiçbir şey istemiyorum. Yani çocuk falan böyle büyüsün çocuklar, yani hiçbir şey böyle hani istediğim yani kendim öyle sorumsuz yaşadığım bir <laughs> sene istiyorum, böyle kendime bir hayat istiyorum. Gerçekten bunu çok istiyorum yani. Artık çocuklar büyüdükten sonra.
40 40'lı yaşlarımızda yapabiliriz belki ha?
Evet yani çok sıkıldım çünkü o şeyden. Sorumluluk gerçekten çok zor bir şey yani.
Ya şunlardan sıkılınır mı ama baksanıza şimdi. <laughs>
Ya sıkılınmaz ama doydum ben açıkçası. Doydum yani. Ben çünkü aşırı hayvan düşkünü bir insandım. Yani çocukluğum da öyleydi. Çok seviyorum ama şu an tabii yaş ilerledikçe o şeyiniz geçiyor. Aşırı böyle bayıldım ettim şeyler.
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi 4 sene boyunca karavanda yaşasaydın bu sefer de yollardan yorulacaktın.
Ya tabii canım, zaten öyle değil.
İnsan ha, hı,
Yani sürekli yaşamaktan bahsetmiyorum ben.
yani.
Mesela işte havanın güzel olduğu zamanlarda gideceksin. Kışın da gidemezsin yani. Kışın hayatı.
Ama öyle yaşayanlar da var. Yaz kış sürekli.
Evet ama yaz kış yaşamayı tercih etmem ben. Yani hani yazın mesela 3 ay 4 ay baharda çıkıp şöyle tekrar yazı bitişine doğru dönmek isterim açıkçası. Hani kışı da böyle güzel böyle sıcacık bir evde yaşamak isterim.
Ya. Bence ne yapalım biliyor musun?
Evet
Kendi evimiz olursa bir gün Allah'ın izniyle, kendi çiftliğimiz olursa durumumuz düzeldiğinde en azından bir çekme karavan alalım.
İnşallah. Evet. Hatta evet yani o da mantıklı.
En azından günübirlik ya da işte hayvanlara bakacak birilerini bulursak en azından 2-3 günlük bir yakın bir yerlere <laughs> kaçarız.
Aynen. İşte günübirlik olmuyor öyle. He olabilir. Aynen. İnşallah.
He? <laughs>
Evrene gönderdim.
Evet, biz de içimizde hep böyle bir karavan isteği olduğundan dolayı böyle bir video yapalım dedik. Hani köy hayatı yaşamış birisi olarak. Tabii karavanı yaşamadan iyi midir kötü müdür aslında çok da konuşmak doğru değil ama hani tamamen fikirlerimizi beyan ettik. Sizlerin de düşüncelerini çok merak ediyoruz. Özellikle karavanı olan kullanıcılarımız varsa bizi izleyen gerçekten fikirlerini yazarlarsa seviniriz. Onun haricinde inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Biz güzel bir havada sizlerle güzel bir sohbet yapmak istedik. Biz bayağı bir keyif aldık.
Evet ben de çok keyif aldım.
<laughs>
İnşallah sizler de almışsınız bu keyifli sohbetten. Çünkü evlerde olanları şu an anlayabiliyorum. Gerçekten çok zor bir dönem. İnşallah bu dönemi hayırlısıyla çok hızlı bir şekilde atlatalım ve eski günlerimize geri dönelim. Tekrar böyle kucaklaştığımız, işte doğayla baş başa olduğumuz, kendimizi böyle sokaklara attığımız zamanlar bir an evvel gelsin. Ben şöyle umuyorum, bunun da bir bence bir ders çıkaracağız diye umuyorum. Çünkü doğanın kıymetini anlayacağız belki insanoğlu olarak.
Belki de onun içindir yani. Hani her şerde bir hayır vardır diye bir söz vardır, bilenler bilir. O da olabilir.
Bence insanoğlu anlamaya başladı. O yüzden zaten köylere acayip bir ilgi oldu. Mesela köye göç videolarında inanılmaz bir patlama, karavan videolarında inanılmaz bir patlama yaşanıyor.
Evet. Evet. Aynen.
Bu neden? İnsanlar anladı yani doğanın kıymetini.
Evet.
Betondan uzaklaşmaya çalışıyor herkes. Kendine göre bir yaşam oluşturmaya çalışıyor doğada.
Aynen öyle.
Ama bu bence artarak da gidecek yani. Ama inşallah bu olurken doğayı katletmeyiz, hayvanlara zarar vermeyiz.
Kesinlikle evet, evet.
İnşallah <laughs> bunun da canını okumayız yani.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Evet, çok konuştuk. <laughs>
Size buradan bir pati gönderiyoruz hepinize. <laughs>
Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.